Merhaba sevgili dostlarım, Zelişin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli, çok pratik ve şekli şahane patatesli börekler yapacağız. Çıtır çıtır harika bir şey oluyor. Şimdi öncelikle patatesimi ocağıma aldım. üç adet orta boy patatesimi soydum arkadaşlar. Bir miktar su ekledim. Yaklaşık iki buçuk su bardağı. Şimdi bir kaşık tereyağı ilave edeceğim ve kaynatmaya başlayacağım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edeceğim. Patateslerimi öncelikle haşlayacağım ve daha sonra tenceremi e, yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim. iki adet büyükçe küp doğradığım soğanlarımı ilave ettim. Bunları bir güzel kavuracağım ve diğer aşamalarına yavaş yavaş geçeceğiz. Böreğimizin sos malzemesi için karıştırma kabıma bir su bardağı süt ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı sirke, üzüm elma fark etmez. Bir adet çırpılmış yumurta ve iki yemek kaşığı mısır nişastası. İyice çırpacağım ve böreklerimin içine kullanacağım. Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavurduk. Şimdi bir kaşık domates biber karışık salçamı ilave ediyorum. Ve baharatlarımı ilave edeceğim. Birer çay kaşığı tuz, karabiber, toz biber ve kuru reyhan. Kuru reyhan çok yakışıyor bu patatesli böreğe. Onun için ekliyorum. Seviyorsanız siz de ekleyebilirsiniz. Şimdi salçamı da bir güzel kavurduktan sonra haşlanan patateslerimi süzeceğim ve patatesli böreğimin harcını tamamlamış olacağım. Bir güzel kavuracağız. Patatesli böreğimizin şeklini verebiliriz artık. Yufkamı dört eş parçaya böldüm. Market yufkası değil bu. Yufkacıdan aldığım yufka. Market yufkaları daha kalın oluyor ve şekil vermesi zor oluyor. Bu şekilde üçgen kısmını büzerek geniş kısmına doğru çekiyorum. Ve bu şekilde kalan uçlarını birleştiriyorum. Büzdüğüm kısım değil, bu kısmı bana doğru gelecek. Çeviriyorum.
Hazırladığım sos harcımdan bir dolu kaşık her yerine gezdiriyorum. Ve patatesli harcımdan bir kaşık koyuyorum. Şimdi bu şekilde uçlarını alıyorum ve sarmaya başlıyorum. Şekli gerçekten pişince de harika oluyor. Ve bu şekilde dondurucuya atabilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarıp pişirebilirsiniz. Bu şekilde pişince gerçekten harika bir şey oluyor. Böreklerimizin tamamını sardık. Ee, bir kısmını dondurucuya attım. İç harcımdan da birkaç kaşık arttı. Onu da başka bir şey değerlendireceğim. Şimdi kalan sosumu birer kaşık üzerine gezdiriyorum. Ekstra yumurta sarısı kullanmayacağım. Bu kafi olacaktır. Çok güzel çıtır çıtır pişecek. Fırınımı yüz seksen dereceye ayarladım. Isıttım. Sos malzemesini döktükten sonra arkadaşlar, eğer vaktiniz varsa dolapta bir saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Gerçekten sosunu çekince çok daha güzel oluyor. Bu şekilde tamamını üzerine gezdireceğim. Ve biraz çörek otu ve susam serpeceğiz.
Çıtır çıtır, nar gibi kızaran patatesli böreklerimiz sunuma hazır. Gördüğünüz gibi çok şık oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde dediğim gibi dondurucuya atabilirsiniz. Ben bir kısmını dondurucuya attım. İstediğiniz iç malzemeyle de uygulayabilirsiniz. Bugün patatesliyi tercih ettik. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.